Emrah ilk defa internet kafeye gelmişti. Nereydi acaba bura? Counter oynayacaktı. Hangi takımı seçseydi? Birlikleri onları kovdu. İlk olarak
The İpneler bölümünde.
Tagoist adını The İpnelere yazdı.
İşte benim takımım be.
İboş adını The İpnelere yazdı. O da bir ipneydi.
Ne ötesi?
The İpne ötesiydi Kurt Acefella. İpnelerden daha öte biriydi o. O gün adını <laughs> The İpnelere yazdı. Sıra Tolga dayıdaydı.
Kahramanlar doğdu.
Dayı The İpne ötesi olduğunu seçti.
Hayır!
Emrah itilmiş kakılmıştı.
Kötü abi.
Yere çok kötü düşmüştü. Çanak çömlek patlamıştı.
Hadi lan. Gençler karşılar.
Aslan söyleyeceğim abi.
Asfalt oynayacaktı.
Aa, kesin böyle bir sonraki.
Bilmediği bölüme girmişti.
Hadi bitirelim şu işi. Hadi. Aa, geri gelin abi.
Emrah çelik yeleğine girmişti. O sırada İbnelerden biri öldü. İki kişi ölmüştü.
Aa, Sinan abi. Aa. Emrah Türkiye saklanıyor.
Acafella daldı ve öldü. Emrah tek kalmıştı.
Aa. Aa. Bunun pili bitmiş herhalde abi, yanıtlanıyor. Alın.
Bombayı onlara attı. Ve ilk bölümü The İbne Ötesi kazandı.
Hadi beyler takım halinde gidelim.
O sırada sis bombası atıldı. Bir aldı.
Aa, göremiyorum.
Hepsi öldü.
Göremiyorum.
İki takımın oyuncuları da ölmüştü. Sadece bir kişi kalmıştı. Teke tek kalmışlardı Emrah'larla. Emrah artist artist yürüyordu. O sırada bir para attı.
Aa, para abi.
Emrah hiç para almadı işte.
Aa, öyle. Benim.
Emrah öldü. Oyundan çıktı ve İbne ötesi ona daldı. İbneler bana yardım etti. Emrah <laughs> yine dayağı uğradı.